Merhaba arkadaşlar, Antakya Belediyesi Eğitim Birim'den kimya öğretmeni Tuğba Sarıoğlu. Bugün sizlerle arkadaşlar dengenin iki, ikinci kısmına bir giriş yapacağız. K P ile K D arasındaki ilişkiye bakacağız arkadaşlar. Dengede neyi işledik arkadaşlar? K dengeyi ne yaptık? Ürünler bölü girenlerin derişimine göre hesaplamasını gördük. Ondan sonra homojen denge, heterojen denge, fiziksel denge, kimyasal denge olarak ne yaptık arkadaşlar? İnceledik ve denge koşullarını ne yaptık? Gözden geçirdik. Bugün basınçlar cinsinden öncelikle ne yaptık? Derişim cinsinden hesaplarken bugün nedir? Basınçlar cinsinden e, ilişkisine bir bakacağız arkadaşlar dengenin. Şimdi K denge derişim cinsindenken K P nedir? Basınç cinsinden nedir? Denge sabitidir arkadaşlar. K denge derişimler türünden denge sabiti olup sayısal değeri sadece sıcaklıkla değişir. K dengenin sayısal değerinin büyük olması K bir değerinin K iki değerinden büyük olduğunu gösterir arkadaşlar. K bir ne? K ileri. K iki ne? K geri olarak da ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. K denge sayısal değerinin küçük olması ise K ileri değerinin K geri değerinden küçük olduğunu bize ne yapar? Gösterir arkadaşlar. Gazlar arasında yürüyen tepkimelerde gazların derişimleri yerine kısmi basınçları alınarak de, denge bağıntısı yazılabilir. Kısmi basınçlar cinsinden denge bağıntısını yani K P'yi ne yapabiliriz? Hesaplayabiliriz. Bu bağıntıya kısmi basınçlar türünden denge bağıntısı da denir arkadaşlar. K P ile ne yapılır? Gösterilir. Kimyasal tepkimelerde reaksiyona girenlerle çıkanların mol sayıları birbirine eşit ise iki denge sabitinin sayısal değeri de aynı olur. Şimdi formüllerden bunu göreceğiz arkadaşlar. Mol sayılarının farklı olması halinde denge sabitleri de nedir? Birbirinden farklıdır. Şimdi K P ile K C arasındaki ilişki K P eşittir K D çarpı R T üzeri delta N. Delta N nedir arkadaşlar? Ürünlerin mol sayısından girenlerin mol sayısını çıkardığım takdirde nedir? Delta N'i bulacağım. Eğer delta N sıfıra eşitse ürünlerle girenlerin mol sayıları birbirine eşittir. O durumda nedir arkadaşlar? Burası sıfırsa R T'nin çarpımı bire eşittir. O zaman K P K D'ye eşittir. Daha demin söylenilen cümlenin anlatım kısmı budur arkadaşlar. Eğer delta N birbirinden farklıysa, ürünlerin mol sayısı girenlerin mol sayısından büyükse burası pozitif mi çıkacak arkadaşlar? O zaman K P eşittir K D çarpı R T üzeri ne yapabilirim? bir diyebilir miyim buna? Evet. Eğer girenlerin mol sayısı ürünlerden büyükse ne yapacak arkadaşlar? Delta N negatif mi çıkacak? Delta N küçük çıkacağından dolayı K P eşittir K D bölü R T olarak ne yapabiliriz arkadaşlar? Alabiliriz. Eksi bir ise K P eşittir K D bölü R T olarak ne yapacağız? Söyleyeceğiz gençler. Şimdi bakıyorum. K P eşittir. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. K P eşittir K D çarpı R T mi? R T üzeri delta N değil mi? Delta N'ini hesaplayacağım arkadaşlar. Hidrojen artı bromdan ne oluşacak arkadaşlar? Hidrojen bromür mü oluşacak? iki mol hidrojen bromür oluşacak değil mi arkadaşlar? Girenlerde bir mol hidrojen, bir mol brom. Toplamda ne oldu? iki mol mu oldu? Ürünlerde ne var? iki mol var. O zaman delta N neydi arkadaşlar? Ürünler eksi girenler mi? O zaman sıfır mı geldi? O zaman burada K P eşittir K D diyoruz değil mi gençler? Şimdi burada bakıyorum. K P eşittir K D çarpı R T üzerine gelecek. Bakıyorum ürünler iki mol. Amonyağın oluşum tepkimesinden iki N H üç mü oluşmuş burada arkadaşlar? Burada ne var? bir mol azot. Burada üç mol hidrojen var. iki eksi dörtten ne oldu? Eksi iki mi geldi? O zaman ne oldu arkadaşlar? K P eşittir K D bölü R T üzeri iki olarak ne yaptık arkadaşlar? Söyledik. Sonrasında bakıyorum üç tane demir katısı. Katıları ne yapmıyoruz? Dengede yer almıyor değil mi? dört tane H iki O'dan gaz fazında ne oluşacak arkadaşlar? F üç O dört katısı oluşacak. Artı dört mol H iki gazı meydana gelecek değil mi arkadaşlar? Katılar dengede yer almadığından dolayı bakıyorum dört mol su, dört mol H iki. O zaman delta N nedir arkadaşlar? Sıfırdır. O zaman K P eşittir K C'dir diye söyleyeceğim. Burada bakıyorum iki N O iki den ne oluşacak arkadaşlar? N iki O dört mu oluşacak denge tepkimesinde? Bakıyorum bir mol ürünlerden iki mol girenlerden mi var? O zaman K P eşittir K D çarpı R T dediğim zaman delta N nedir? bir eksi ikiden eksi bir mi geldi? O zaman K P çarpı R T eşittir K denge olur değil mi? Ters kesrini aldığım takdirde. Şimdi arkadaşlar K P eşittir K C çarpı R T üzeri delta N mi dedim? Kısmi basınçlar türünden denge sabiti, derişim türünden denge sabiti, R neydi? Rydberg sabiti yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç veya sıfır nokta sıfır seksen iki olarak ne yapabiliriz? Hesaplayabiliriz. T sıcaklık mı Kelvin cinsinden hesaplayacağız. Kelvin derece eşittir nedir? Delta N nedir arkadaşlar? Ürünlerden girenlerin mol sayısını çıkardığımız takdirde delta N'i ne yapacağız? Bulacağız. Delta N sıfırdan büyükse K P K C'den büyüktür. Delta N sıfırdan küçük ise K P küçüktür K C'den. Delta N sıfıra eşitse K P eşittir K C olarak ne yapacağız arkadaşlar? Söyleyeceğiz. Denge sabitlerini içeren bağıntılar eğer tepkime eşitliğini zıt yönde ele alınırsa K C değerinin tersi alınır. Şimdi arkadaşlar kimyasal tepkimelerde enerjide Hess kanunu vardı değil mi arkadaşlar? Eğer tepkime ters çevrilirse delta H ne yapacaktı? İşaret değişecekti. Burada ise eğer tepkime eşitliği zıt yönde alınırsa, yani X artı Y'den Z artı T oluşuyorsa ve K C değeri A ise, şimdi tam tersini isterse Z artı T'den X artı Y oluşsa, tersine tepkime olduğu için K C neye eşit olacak arkadaşlar? Ters kesrine, yani bir bölü A'ya eşit olacak. Denkleştirilmiş eşitlikte katsayılar bir çarpanla çarpılırsa, mesela X artı Y'den Z artı T oluşsun. Hepsi gaz fazında olsun arkadaşlar. K C değerimiz ne oldu? A mı oldu? Ben bunu iki ile çarparsam, tepkimeyi iki ile çarparsam iki X artı iki Y'den ne oluşacak? iki Z artı iki T mi oluşacak arkadaşlar? O zaman K C değeri nedir? Çarpılan katsayı üst olarak gelecek. A kare olarak ne yapacağız arkadaşlar? İfade edeceğiz. Denkleştirilmiş eşitlikte katsayılar bir bölenle bölünürse denge sabiti bölene nedir? Göre kökü, karekök, küp kök olarak ne yapılır? Alınır. Örnek veriyorum arkadaşlar. üç x artı üç y'den üç a artı üç b oluşsun. Ben bunu K C'sine ne diyeyim arkadaşlar? Şöyle diyelim. yirmi yedi diyelim. O zaman ben bunu üçe bölersem, yani bir bölü üç ile çarparsam x artı y'den a artı b oluşturursam K C'si ne olacak arkadaşlar? Küp kök alınacak değil mi? yirmi yedi alınacak değil mi bu şekilde? O zaman yirmi yedi nedir? üçün küpü müdür? Bakıyorum üç kök yirmi yedi üçün küpü üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi değil mi? Şimdi K C değeri ne oldu arkadaşlar? üç üzeri üç çarpı bir bölü üçten K C değerimiz ne geldi arkadaşlar? üç geldi. Bu şekilde ne yapacağız arkadaşlar? Hesaplamalarımızı yapacağız. Net tepkimelerin denge sabitini elde etmek için tek tek tepkimeleri toplarken bunların denge sabitleri ne yapacak? Çarpılacak. Örnek veriyorum, X artı Y'den Z artı T oluşsun. Sonrasında T artı C'den A artı B oluşsun. Bununki K C bir, bununki K C iki olsun arkadaşlar. Net tepkimeyi ele alırsam burada ürünlerde T, burada girenlerde götürdü mü birbirine? Evet. O zaman X artı Y artı C'den A artı B artı Z mi oluştu arkadaşlar? Denge konumu olduğu için çift e, taraflı okla göstereceğiz. Şimdi Hess kanununda delta H'ları topluyorduk değil mi? Ama burada dengede ne yapacağız arkadaşlar? K C üç'e hesaplarken K C bir çarpı K C iki olarak ne yapacağız arkadaşlar? Net tepkimenin denge sabitini hesaplayacağız. <coughs> Karbon monoksit ve hidrojenden ne oluşuyor arkadaşlar? Metil alkol oluşuyor değil mi? Sentezine ilişkin eşitliğin tersini ele alalım diyor. Şimdi arkadaşlar karbon monoksit artı hidrojenden ne oldu? C H üç O H mı oluştu? Şimdi burada iki mol hidrojene mi ihtiyacımız var? Evet, iki mol hidrojene ihtiyacımız var. Ve K C'si nedir arkadaşlar? A olsun. Tersini çevirirsem, tersini ele alırsam C H üç O H karbon monoksit artı iki mol hidrojene dönüştüğü takdirde K C'si ne olacak? Yeni denge sabiti bir bölü A'ya eşit olacak. Şimdi de iki mol C H üç O H veren eşitliği yazalım. Şimdi bakıyorum karbon monoksit artı iki mol hidrojenden ne oluşacaktı? Metil alkol oluşacaktı değil mi? Şimdi iki mol metil alkol istiyor. iki ile mi çarpacağım arkadaşlar? K C'si neydi bunun? A mıydı? iki ile çarparsam iki karbon monoksit artı dört mol H iki ne oldu? iki mol metil alkol mu oluşturdu arkadaşlar? Evet. K C'si ne olacak? iki ile çarpıldığı için iki üst olarak gelecek, A kare oluşacak arkadaşlar. Şimdi de arkadaşlar mol sayısı yarıya bölündüğünü varsayıyoruz. Karbon monoksit artı iki mol hidrojenden ne oldu arkadaşlar? Metil alkol oluştu. Yarıya bölmek nedir? bir bölü iki ile çarpmak mıdır? bir bölü iki karbon monoksit artı bir mol hidrojenden bir bölü iki mol metil alkol mu oluşacak arkadaşlar? Evet. Bunun K C'si neydi? A mıydı? O zaman bunun K C'si ne olur arkadaşlar? Kök A olur diye söyleyeceğiz.
Şimdi gençler N iki O artı bir bölü iki O ikiden iki mol N O oluşum tepkimesinin K C'si nedir diyor. N iki O, N iki O burada nerede arkadaşlar? Burada mı? O zaman bu tepkimeyi ne yapacağım? Ters çevireceğim. Sonrasında N O nerede arkadaşlar? Burada iki mol değil mi? Ben bunu ters çevirdiğim takdirde K C'si ne olacak arkadaşlar? bir bölü iki virgül yedi çarpı on üzeri eksi on sekiz olacak. Şimdi bir bakalım işlemimize gençler. Ters çevirdiğim takdirde, bu tepkimeyi ters çevirdiğim takdirde N iki O N iki artı bir bölü iki O ikiden. O zaman ben buna ne diyorum? K C'si ne olacak arkadaşlar? bir bölü iki virgül yedi çarpı on üzeri eksi on sekiz mi olacak? Şu da şöyle yapabilir miyim? yirmi yedi bölü on mu bu? on bölü yirmi yedi çarpı on bölü yirmi yedi çarpı on üzeri on sekiz olarak ne yapabilirim? İşlemimi söyleyebilirim. Sonrasında ne oldu? iki N O mu diyor arkadaşlar. O zaman bunda bir çevirme falan yapmayacağım. N iki artı O ikiden ne oldu? iki N O mu oluşacak arkadaşlar? Bakıyorum N ikiler gitti mi gençler? Gitti. Burada yarım mol oksijen var. Burada bir mol. O zaman burası bir bölü iki mol oksijen mi kaldı? Net tepkimeyi elde ettim mi arkadaşlar? K C'si bu ikinci tepkimenin neydi? dört virgül yedi çarpı on üzeri eksi otuz bir miydi? Şimdi K C bir, K C iki dersem arkadaşlar. Ne oldu? N iki O artı bir bölü iki O ikiden iki N O'yu oluşturdum mu? O zaman K C üç ne olacak arkadaşlar? K C bir çarpı K C iki olarak ne yapacağız arkadaşlar? Söyleyeceğiz. Denge sabiti büyüklüğünün önemi. Derişim cinsinden denge bağıntısı ve basınç cinsinden denge bağıntısının çok büyük sayısal değerleri ileriye doğru olan tepkimenin tam ya da hemen hemen tam olarak gerçekleştiğini bize ne yapar arkadaşlar? Gösterir. Bir tepkimenin K C ya da K P değeri çok büyük ya da çok küçük değilse, yani K C ya da K P değeri on üzeri eksi on ile on üzeri on arasında ise dengeye erişildiğinde hem tepkenlerin hem de ürünlerin derişimleri yeteri kadar büyüktür diyeceğiz arkadaşlar. Buna göre tüm tepkimelerin denge hesaplamalarına gerek yoktur. Basit stokiyometrik hesaplarla tepkimenin sonucuna ve bazen hiç tepkime olmayacağını da ne yapabiliriz? Belirleyebiliriz. Denge sabitinin büyüklüğü termodinamik kararlılıkla nedir? İlgilidir diye söyleyeceğiz. Kütlelerin etkisi ifadesi. Q net tepkime yönünün belirlenmesi. Dengenin kurulabilmesi için gerekli net değişmenin hangi yöne doğru olduğunu önceden tahmin etmek şu iki nedenden dolayı önemlidir.
Bir, her zaman ayrıntılı denge hesapları yapmamıza gerek yok. Onun yerine başlangıç koşulları verilen değişmenin nasıl dengeye geldiğini nitel olarak bilmemiz yeterli olabilir. İki, bazı denge hesaplamalarında ilk adım olarak net değişmenin yönünü belirlemek yararlı olabilir. Bir tepkime karşısında başlangıç derişimleri için denge sabiti eşitliğinde olduğu gibi bir derişim oranında ne yapılabilir? Yazılabilir arkadaşlar. Bu orana kütlelerin etkisi ifadesi denir ve Q C ile gösterilir. Q C aslında yalancı dengedir arkadaşlar. Bir sistemin dengede olup olmadığını belirlemek için kullanılan bir yöntemdir. Genel olarak bir tepkimenin kütlelerin etkisi ifadesi şöyle yazılabilir arkadaşlar. Denge kesri, yalancı denge sabiti. Herhangi bir andaki denge bağıntısına Q dersek, sistemin dengede olup olmadığını K ile Q'nu karşılaştırması ile ne yapabiliriz? Bulabiliriz. K Q'ya eşit ise sistem dengededir arkadaşlar. K küçükse Q'dan sistem dengeye ulaşabilmek için girenler lehine yürüyecek ki Q değerini ne yapacak? Küçültecek. K büyükse Q'dan sistem dengeye ulaşmak için ürünler lehine yürür. Neden? Q değerini artırırsa K'ya ne yapacak arkadaşlar? Yaklaşacak ve dengeye ulaştırmaya çalışacak. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Denge konusunu birkaç videoda çekeceğiz. Biraz daha uzun olduğundan dolayı denge bir, denge iki ve denge üç halinde ne yapacağız? Yayınlayacağız gençler. Buraya kadar olan kısmı lütfen iyicene dinleyin ve küçük küçük dipnotlar alın. Denge kesrini burada bulduk arkadaşlar. K dengeyi, derişimler cinsinden, K P'yi, kısmi basınçlar cinsinden ve yalancı dengeden bahsettik arkadaşlar. Sistemin dengede olup olmadığını belirledik. Onun için soruları çözerken konularımızı çok iyi dinleyelim. Başarılar diliyorum. İyi günler gençler.